Uzun zamandır merakla beklediğim ve uygulaması da çıkarsa artık yerli borsaları kullanmayı bırakırım dediğim T R Binance borsasının mobil uygulamaları çıktı arkadaşlar. Hem iOS hem Android versiyonlarını uygulama marketlerinden kolaylıkla indirip kullanabilirsiniz. Ben de artık uygulaması çıkmışken ve listelenen coin sayısı da her geçen gün artarken T R Binance hakkında bir video çekeyim. Hem mobil versiyonunu tanıtayım hem de T R Binance hakkında birkaç bilgi vereyim, sizlere tanıtımını yapayım istedim. Bu videoda da hem mobil uygulamasını inceleyeceğiz hem de T R Binance nasıl bir borsa, avantajları dezavantajları neler, bize ne gibi güzellikler sunuyor, bunları inceleyeceğiz. Herkese selamlar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda girişte de söylediğim gibi T R Binance'in mobil uygulamasından bahsedeceğim. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve Telegram'dan, Twitter'dan bizleri takip etmeyi unutmayınız. Duyurumuzu da yaptığımıza göre mobil uygulamadan bahsedebiliriz arkadaşlar. Mobil uygulama şu anda hem iOS'te yani Apple cihazlarında hem de Android cihazlarda kullanılabilir durumda arkadaşlar. Android'de yani Google Play Store'da aramada çıkmayabiliyor henüz yeni paylaşıldığı için. Ancak aşağıya link bırakacağım. O link üzerinden Google Play Store'a yönlendirileceksiniz ve kolaylıkla indirebileceksiniz. Daha önce biliyorsunuz Binance'in mobil uygulaması zaten yıllardır vardı ve çok güzel rahatlıklar sunuyordu. Bilgisayardan yaptığımız neredeyse her şeyi mobil uygulamadan da yapabiliyorduk. T R Binance uygulaması da Binance'in uygulamasına e, neredeyse aynısını yapmışlar, yani benziyor bile demeyeceğim. Şu an ekran kaydı aldığım için uyarı veriyor kişisel bilgilerinizi paylaşmayın diye. Şimdi uygulamaya genel olarak baktığımız zaman çok sade bir arayüzü var. Bu arayüz neden önemli arkadaşlar? Birçok yeni kullanıcı B T C Türk, Paribu gibi borsaları arayüzünün kolaylığı ve kullanımının rahatlığından dolayı çok seviyor. O yüzden Binance'e geçerken zorlanıyor. Binance T R yani Türkiye'ye özel, Türkiye'deki kullanıcılara özel oluşturulmuş borsa olan T R Binance bu rahat kullanımı Türkiye'deki kullanıcılarına sunuyor. Giriş ekranına baktığımız zaman üst kısım Binance ile aynı. Burada duyuruları görebiliyorsunuz. Aşağıda da aynı şekilde son zamanlarda çıkan duyurulara tek tek bakabilirsiniz. Bir aşağısında piyasadaki genel bilgilere yer vermişler. Bitcoin, Ethereum, B N B yani en popüler kripto paraların fiyatlarını görebiliyorsunuz. Aşağıda en çok yükselenler, en çok düşenler ve en fazla hacme sahip olan kripto paraları görebiliyorsunuz. Sağ üstte baktığımız zaman arama butonumuz var. Hemen yanında Q R kod okuyucu var. Bu Q R kod okuyucu size birisi cüzdan kodunu vermek yerine, yani gönderim yapacağınız birisi cüzdan kodunu vermek yerine Q R kodunu size verebilir. Sizler de bu Q R kodu buradan okuttuğunuz takdirde direkt olarak hızlı bir şekilde gönderim sağlayabilirsiniz. Sağ üstteki profil simgesine tıkladığınız zaman da burada genel bilgileri görebiliyorsunuz. Kimliğinizi onaylamadıysanız, e, onayı tamamlayabiliyorsunuz. Güvenlik ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Ayarlar kısmında da burada dili değiştirebiliyorsunuz veya koyu mod, aydınlık mod arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Aydınlık mod benim gözlerimi yorduğu için genelde karanlık modu kullanıyorum. Onu da tekrardan aktif edelim. Karanlık modu, koyu modu daha çok seviyorum. Onun dışında buradan bahsedebileceğim bir başka şey referans kısmı arkadaşlar. Eğer çevrenizde T R Binance'e davet edebileceğiniz kişiler varsa Arkadaşlarınız olur veya sosyal medyadan benim gibi içerikler üretiyorsanız referans linkinizle yeni kayıtlar yaptırdığınız takdirde hem onlara kazanç sağlayabiliyorsunuz hem de kendiniz kazanabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse şu an ben açıklama kısmına kendi referans linkimi koydum ve bu link üzerinden kayıt olmanız durumunda yüzde beşlik bir komisyon indirimi kazanacaksınız. Yani T R Binance borsasını kullandığınız her an ödediğiniz her komisyonda, bu ömür boyu geçerli, yüzde beşlik bir indirim kazanacaksınız. Aynı şekilde ben de sizin Binance borsasına ödeyeceğiniz komisyonlardan bir e, pay almış olacağım. Bu şekilde hem ben kazanıyorum hem size kazandırıyorum. Sizler de bu şekilde referans linkiyle hem kazanabilirsiniz hem de başkalarına kazandırabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında bizim en çok kullanacağımız piyasa ekranımıza gelelim. Piyasada arkadaşlar hem alım satım yapabilirsiniz hem de kripto paraların fiyatlarını takip edebilirsiniz. Burada favoriler kısmı var. Favorilere kendiniz e, istediğiniz pariteyi ekleyebiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse U S D T T R Y paritesini eklemek istiyorum. Favorilere ekle diyorum ve favoriler kısmında Tether T R Y paritesini de görebiliyorum. Bu şekilde dilediğiniz pariteyi ekleyebilirsiniz. Onun dışında hacme göre, son fiyata göre veya yirmi dört saatlik değişime göre de buradan sıralama yapabiliyorsunuz üzerine tıklayarak. Şimdi Türk lirası paritesinde kaç tane coin var bir ona bakalım. Tether'i saymazsak arkadaşlar tam on dört tane Türk lirası ile alabileceğiniz coin var. Yani on dört tane parite var. Bitcoin, B N B, işte C H Z, S X P, D O T gibi kripto paraları Türk lirası ile direkt olarak alım yapabiliyorsunuz. Tether'e çevirmeniz gerekmiyor. Ek olarak Tether'le de alım satım yapabileceğiniz altı tane kripto para var. Ve Binance U S D de biliyorsunuz Binance'in oluşturduğu stabil coin. Değeri bir dolarla denk. U S D T ne kadarsa B U S D yani B U S D de aynı fiyatta arkadaşlar. Şu anda listelenen coin miktarı hala az, yani hala çok fazla coin listelenmiyor. Ama yine de zamanla daha fazla artacak. Her geçen gün daha fazla coin listelenmeye devam edecek. O yüzden T R Binance uygulamasının ben zamanla daha fazla kullanılabileceğini düşünüyorum. Peki alım satımı nasıl yapacağız? Öncelikle para yüklemeniz gerekiyor. Onu zaten birazdan cüzdan kısmından anlatacağım. Türk lirası yüklediğinizi varsayıyorum ve örneğin Ethereum satın alacaksınız. Üstüne tıklıyoruz ve burada genel bir bilgilerle karşılaşıyoruz. Sağ üstte favorilere eklemek için yıldız simgesi var. Tıkladığımız zaman favorilere ekleniyor. Burada fiyatını görüyorum arkadaşlar. yirmi dört saatlik hacmi, en yüksek fiyatı, en düşük fiyatı yazıyor. Burada grafiğimiz var. bir saatlik mumlarla, dört saatlik veya günlük mumlarla takip edebiliyorum. Şuradaki butona tıkladığım zaman grafiğimi daha geniş ekranda, yatay ekranda görebiliyorum. Aşağı indiğim zaman e, hacmin mumlarla simgelendiği kısmı görebiliyorum. Aşağıda emir defterimiz var. Piyasa geçmişi var. Bu şekilde e, çok basit bir arayüzü var arkadaşlar. Almak istediğim zaman al butonuna tıklıyorum. Ve burada alım satım ekranımızla karşılaşıyorum. Alım satımda bilmemiz gereken şeyler çok basit açıkçası. Sol kısım bizim emir defterimiz, yani alım satım tahtamız arkadaşlar. Sağ tarafta alım veya satım e, ne yapacaksak ona göre seçiyoruz. Bu kısımdan emir türünü seçiyoruz. Öncelikle ben genel olarak limit emir kullanıyorum. Limit emir şu demek arkadaşlar. Buraya bir miktar yazıyoruz, fiyat yazıyoruz. Aşağıya da ne kadarlık Ethereum almak istediğimizi yazıyoruz. Ve emre girdiğimiz zaman Ethereum bu fiyata geldiğinde bizim emrimiz gerçekleşiyor.
Ama oldu da ben buraya mesela e, en yüksek alım fiyatı on bir bin dört yüz kırk bir. Ben gelip de buraya on bir bin lira yazarsam benim emrim gerçekleşmeyecek çünkü o fiyatta satabileceğim kimse yok. O yüzden anında satış olmasını istiyorsam piyasa emrini seçeceğim ve piyasa emri kısmından da direkt olarak ne kadarlık Ethereum almak istediğimi yazacağım ve emrimi girer girmez gerçekleşecek ve almak istediğim Ethereum'lar benim cüzdanıma, bakiyeme yansıyacak arkadaşlar. Aşağıda stop limit emri var. Stop limit emri de şu demek. Örnek veriyorum, benim elimde bin liralık bir Ethereum var ve e, ekrana bakmadığım bir zamanda fiyatın düşmesinden ve bakiyemin de eriyip gitmesinden korkuyorum. Biliyorsunuz kripto para piyasası her an her şeyi yapabilecek bir piyasa. O yüzden stop limit emirleri ekrana bakamayacağınız zamanlarda koymanız çok önemli. Şu anda Ethereum'un fiyatı on bir bin dört yüz elli lira civarlarında. Ben diyorum ki mesela e, Ethereum'un fiyatı on bin beş yüz liranın altına düşerse, yani on bin beş yüz lira olursa benim emrim tetiklensin ve on bin dört yüz yetmiş liradan benim emrim girilsin ve tüm Ethereum'larım satılsın. Burada neden otuz liralık bir fark koydum? Çünkü tetikleme fiyatına gelir gelmez yine on bin beş yüz lira yazarsam tetikleme fiyatına gelir ve hızlı bir düşüşte benim emrim gerçekleşmez. O yüzden burada çok ufak bir pay bırakıyorum. otuz liralık bir pay bırakıyorum ki benim emrimin de gerçekleşmesi için bir pay olsun. Emrim gerçekleşsin. Yoksa stopunuz devreye girmeyebilir arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var. O C O emir türü de stop limiti hem aşağı yönlü hem yukarı yönlü koyabileceğiniz bir emir türü. Yani şunu diyebilirsiniz. Ben zarara uğrarsam, yani Ethereum'un fiyatı düşerse evet benim Ethereum'larım satılsın ama şu fiyata çıkarsa da benim Ethereum'larım yine satılsın ve kar durumunda olayım. Bunun için de O C O emrinde hem yukarı yönlü hem aşağı yönlü emir girebilirsiniz. Bu şekilde ekrana bakmadığınız zamanlarda yatırımlarınızdan hem karınız hem zararınız otomatik bir şekilde bakiyenize yansıtılabilir. Onun dışında aşağıda açık kalan emirleriniz varsa onları görebilirsiniz veya emirler kısmından geçmiş emirlerinizi görebilirsiniz. Bunun dışında piyasa ekranında anlatabileceğim başka bir şey yok. Zaten gerçekten çok kolay bir arayüzü var. Cüzdan kısmına geldiğimiz zaman burada bakiyelerimizi görebiliyoruz ve yatırıma çekme işlemlerimizi Binance Global borsasıyla transfer işlemlerimizi yapabiliyoruz. Öncelikle şurada düşük bakiyeli varlıklarımızı bir gizleyelim ve yatırıma çekme işlemleri nasıl yapılıyor? Öncelikle bir buna bakalım. Şimdi yatırma işlemi yapacaksanız öncelikle hangi kripto parayı yatıracaksanız onu seçiyorsunuz ve işaretlediğiniz coin için size bir cüzdan adresi veriyor veya bu Q R kodunu alıp paylaştığınız takdirde ya cüzdan adresi ya da Q R kodu e, okutan, yazan birisi size e, A D A gönderimi yapabilir. Aynı şekilde buradan ağı seçtiğiniz zaman farklı cüzdan kodları ve memo adresi verecek. Aynı şekilde çekme işlemi yapacaksınız da yatırma değil de çekmeye tıklıyorsunuz ve yine aynı şekilde hangi kripto parayı çekecekseniz üstüne tıklıyorsunuz. Burada sizden hangi ağ üzerinden göndereceğinizi soruyor.
Sizden bir adres istiyor ve miktar soruyor. Miktarı yazdığınız zaman, adresi seçtiğiniz zaman gönderimi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Veya buradan Q R kod okuyarak da gönderimi sağlayabilirsiniz. Bir de bizim için çok önemli bir yer daha var ki arkadaşlar, o da transfer kısmı. Transfer kısmına gelerek Binance borsasına gönderimi sağlayabiliyorsunuz. Ama bunun için Binance ve T R Binance hesaplarınız birbirine bağlı olmak zorunda. Bunun için mesela bir Tether yollayalım. Şuradan mesela bir Tether yollayalım Binance hesabımıza. Transferi onayla diyelim ve kodları şöyle girelim hızlı hızlı. Burada güvenliğimiz amacıyla e-mail ve S M S doğrulama kodu istiyor. Bunları hızlıca girelim. Şimdi kodlarımızı girdik ve gönder butonuna tıkladım. Evet, transferim gönderildi arkadaşlar. Birazdan muhtemelen Binance hesabıma o gönderdiğim bir dolar bir Tether geçecektir. Ve bu şekilde hızlıca, kolaylıkla transfer yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında T R Binance ile ilgili anlatabileceğim çok da bir şey yok. Zaten çok karmaşık bir borsa değil. Uygulamanın da normal borsanın web sitesinin de çok kolay, çok anlaşılır bir arayüzü var. Bu gerçekten özellikle Türkiye'deki bu piyasaya yeni giren kullanıcılar için çok avantajlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Videonun başında da dediğim gibi birçok yeni kullanıcı yerli borsaları bu yüzden kullanıyor. B T C Türk'ün uygulaması çok anlaşılır, çok basit arayüzü var diye B T C Türk'ü kullandıklarını söylüyorlar. Ama T R Binance bu konuda hem daha rahat, daha anlaşılır bir arayüzü var şu an benim gördüğüm kadarıyla. Hem de daha çok coin listeleniyor. Ee, daha güzel, daha anlaşılır, komisyonlar daha uygun fiyatlı. O yüzden T R Binance'i ben bundan sonra birçok yerli borsaya göre daha iyi buluyorum. Ve global borsalar arasında Binance ve O K X'e ek olarak bir de yerli borsa olarak gördüğüm T R Binance'i kullanacağım. Genel olarak anlatabileceklerim bunlar. Umarım yararlı bir içerik olmuştur ve umarım bu borsayı kullanmak isteyen, bu uygulamayı kullanmak isteyen herkese gerekli tüm bilgileri verebilmişimdir. Sorularınızı yorum kısmından veya Telegram grubumuzdan sorabilirsiniz. Hepsine tek tek dönmeye çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.